Herkese merhabalar. 4. sınıflar için çevre ölçme konusundayız. Bu videomuzda dikdörtgenin çevre uzunluğunu hesaplayacağız. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Yukarıdaki dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için hemen diyorum ki burası 28 ise bunun karşısı olan kenarımız da 28. Burası 52 ise bunun karşısı olan kenarımız da 52 santimetredir diyorum. Şimdi gelelim bunun çevresini hesaplamaya. Şuraya Ç harfi yazarak gösteriyoruz çevre uzunluğunu. Normalde biz bütün buradaki uzunlukları toplayarak bulabiliriz. Bu birinci yöntemimiz olur. Şöyle göstereyim onu da. Birinci yöntemle bunların hepsini toplayabilirsiniz arkadaşlar. 52, 52, 28, 28. Ki bence bu biraz uzun sürer bu toplama işlemi. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bütün 3 tane yöntem var. 3 yöntemi de göstermek istiyorum. Sadece birinci soruda. Hangisi size uyarsa onu seçin lütfen. Bakın 2 tane 28 var. O zaman 28 ile 2'yi çarparım diyebilirsiniz. 8 kere 2 16, elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde var 5. 2 tane 52 var. Bir de onları 2 ile çarparsanız. 2 kere 2 4, 2 kere 5 10. 104 yaptı. Şimdi bu uzunlukların toplamını bulmak için ikisini birleştirip toplayacağız. 104 ile 56'yı topluyorum. 6 4 daha 10, elde var 1, 5 1 daha 6, 160 santimetre oldu. Şimdi gelelim bu ikinci yöntemimizde. Üçüncü yöntemimize geliyoruz. Benim en çok kullandığım yöntem bu. Daha doğrusu hep bunu kullanıyorum. Size hangisi kolay geliyorsa. Diyorum ki 28 ile 52'yi toplayın. 8, 2 daha 10, elde var 1, 5, 2 daha 7, 1 daha 8. 80 yaptı. Şimdi 80'i 2 ile çarpın. Neden mi diyeceksiniz? Belki mantığınıza yatmayabilir. Bakın bu ikisini topladığımda bu ikisini de toplarsam 80 olur. Burası da 80 olur. O zaman 2 tane 80 olduğu için biz 80'i 2 ile çarpıyoruz. O yüzden. Şimdi 2 ile 0 çarparsam 0. 8 kere 2 16. Bakın yine 160 santimetre bulmuş oluyorum. Burayı toplarsanız da 160 santimetre olur. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ben üçüncü yöntemi kullanacağım bu videoda. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Yandaki dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenar uzunluğundan 8 santim fazladır. Hemen ben diyorum ki burası 20 ise şu uzunluk hemen burası da 20 santimetredir diyorum. Şimdi uzun kenarı bulmak için ne demişti? Kısa kenarın 8 santim daha uzun demişti. Hemen 20 ile 8'i topluyorum ve 28 buluyorum. Burası diyorum 28 ise karşısı da 28'dir. Şimdi benden çevre uzunluğunu istiyor. Ne yapıyorduk? Kısa kenar ve uzun kenarı topluyoruz. 28 ve 20'yi topluyorum.
48 buluyorum. Şimdi 48'i 2 ile çarpıyorum. 8 kere 2 16, elde var 1, 4 kere 2 8, 1 de elde 9, 96 santimetre buluyorum çevre uzunluğunu. Gelelim 3. sorumuza. Uzun kenar uzunluğu 16 metre, kısa kenar uzunluğu 8 metre olan dikdörtgen şeklinde bir arsanın çevresi kaç metredir? Bizden bu kez dikdörtgeni bizim çizmemizi istiyor arkadaşlar. Hemen bir dikdörtgen çizelim ve söylenenleri yerleştirelim. Uzun kenarı 16 metre. Hemen diyorum ki burası da 16 metredir karşısı. Kısa kenarı 8 metre. Hemen diyorum ki bunun karşısı 8 metredir. Şimdi de çevresini hesaplayalım. Ne yapıyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı topla. 8, 6 daha 14, elde var 1, 1, 1 daha 2. Şimdi de bulduğun sonucu 2 ile çarp. 24'ü 2 ile çarparsak 48 oluyor. Yani 48 metreymiş çevresi. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Yukarıdaki dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenar uzunluğunun 2 katıdır. O zaman hemen şurada bir duralım. Diyelim ki burası 22 ise hemen burası da 22 santimetredir. Şimdi kısa kenar uzunluğunun 2 katı dediği için uzun kenarına ne yapıyorum? 22 ile katı dediği için 2'yi çarpıyorum. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4. Bakın buradan uzun kenarının 44 santimetre olduğunu bulmuş oluyorum. Şimdi yine benden çevre uzunluğunu istiyor. Nasıl yapıyorduk? Kısa kenar ile uzun kenarı topla ve 2 ile çarp. 66'yı 2 ile çarpıyoruz. 6 kere 2 12, elde var 1. 6 kere 2 12, 1 de elde 13. 132 santimetre buluyoruz. Gelelim 5. sorumuza. Uzun kenar uzunluğu 62 metre. Hemen bir dikdörtgen çiziyorum. Uzun kenarı 62 metreymiş. Diyorum ki o zaman karşısı da 62 metre. Kısa kenar uzunluğu 7 metre. Kısa kenarına 7 metre yazıyorum. Dikdörtgen şeklindeki bir arsanın çevresi kaç metredir? Yine aynı şeyleri yapıyorum arkadaşlar. Sorularımız hep aynı tarzda. Pekiştirmek için. Şimdi kısa kenarla uzun kenarı topluyorum. 7, 2 daha 9 yapıyor. 6'yı aşağıya alıyorum. Şimdi 69'u 2 ile çarpıyorum. 9 kere 2 18. Elde var 1. 6 kere 2 12. 1 de elde 13 buluyorum. Yani 138 metreymiş bu arsanın çevresi. Ve son sorumuzdayız. Hemen ona da bakalım.
Uzun kenar uzunluğu 37 metre. Şimdi yine bir dikdörtgenimiz var. Ve uzun kenarı 37 metre. O zaman burası da 37 metre diyorum. Kısa kenar uzunluğu 15 metre. Burasına da 15. O zaman burası da 15 metre diyorum. Dikdörtgenin çevre uzunluğunu sormuş. Yine aynı şeyi yapıyorum arkadaşlar. Kısa kenar ile uzun kenar toplanır. 7, 5 daha 12, elde var 1, 3, 1 daha 4, 1 de elde var 5. Şimdi bunu 2 ile çarpıyorum. 2 kere 2 4, 5 kere 2 10. 104 santimetre, pardon metre olarak buluyorum. Çünkü benden metre olarak istemiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.